Anlaşıldı mı? Arkadaşlar basın mensupları çalışamıyor. Geri, geri, şey, geri gelin misiniz? Forma arkadaşlar. Şu tip fotoğraflara geçin. Geri gelin biraz. Kıdan tarafa, ön tarafa geçmeye sıra ediyoruz. Terazi namazı sıhhati evet, açısından efendim, problem başlıyorlar. Lütfen ha? bu alanı sağ ve sol tarafı terk etmenizi istiham ediyoruz. Bugün son yolculuğuna uğurladığımız Türkiye Büyük Millet Meclisimizin başkan vekilliği sırasında elin bir şekilde bir hastalık neticesinde aslında hep yüzlerimizi güler güldürürken bugün göz uğurladığımız sırrı Süreyya Önder Beyefendi'ye rahmetiyle, merhametiyle ve şefkatiyle muamele eylesin. Sizler kendisini yakinen tanıyanları, bilenleri, sevenleri olarak Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Allah Teala bu helalinizi kabul eylesin. Kendisinin iyi bir insan, iyi bir Müslüman, sırf arzu olduğuna, güzel izler bırakarak bu dünyadan gittiğine şahit eder misiniz? Şahit eder misiniz? Evet şahitlik eder misiniz? Evet. allah Teala bu hüsnü şahitliğinizi ve hakelâliklerinizi kabul eylesin. Evet. Er bir kişinin niyetine. Allahu Allahu Ekber Allahu Ekber الله اکبر السلام علیکم و رحمت الله السلام علیکم و رحمت الله الفاتحان Thank <laughs> you.